Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Buhari ve Sahih Müslim'de gelen bir hadis-i şerifte Urvet ibn Zübeyir radıyallahu anh Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan şu olayı bizlere aktarıyor. Hakim bin Hizam sahabilerden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a Ya Resulallah, Arayte umuran kuntu etehannesu biha fil cahiliye min sadakatin ev atakatin ve sileti rahimin. Cahiliyet dönemindeyken, daha Müslüman olmamışken bir takım güzel ameller yapıyordum. Sadaka veriyordum, köle azat ediyordum, sıla-i rahim yapıyordum. Fehel fiha min ecrin, yapmış olduğum bu amellerden dolayı bana bir ecir mükafat var mıdır diye Allah Resulüne soruyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şu güzel cevabı ona veriyor. Eslemte ala ma selefe min hayrin. Ey Hakim, sen cahiliyet döneminde yapmış olduğun bu güzel ameller nedeniyle Allah sana İslam'la şereflendirdi ve İslam'a girmene neden oldu. Onlar aslında seni İslam'a yönlendirdi ve Müslüman oldun. Aslında küfürdeyken yapılan ameller her ne kadar sevabı yoksa da birçoğunun İslam'a girmesine de neden olduğunu bu şekilde anlamış oluyoruz.